Merhaba arkadaşlar, sıcaklık konusunu işleyeceğiz. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler sekiz madde altında ele alacağız. Birinci maddemiz güneş ışınlarının geliş açısı. Bir dönem boyunca gördüğümüz dünyanın şekli, eksenel hareketi, eksen eğikliği gibi konuları da bu maddenin içinde anlatacağım. Dünyanın şekli güneş ışınlarının geliş açısını nasıl etkiliyor? Dünyanın geoid bir şekli var. Ekvatora güneş ışınları dik bir açıyla gelirken kutuplara gidildikçe açı daralır. Bu yüzden ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daraldığı için sıcaklık da azalır. Kenya ekvatorda bir ülke olduğu için daha sıcak, Norveç kutupa yakın olduğu için daha soğuktur. Türkiye ise arada olduğu için ılıman bir iklime sahiptir diyoruz. İkinci etkileyen faktörümüz dünyanın eksenel hareketi. Dünyanın eksenel hareketine bağlı olarak dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru tam bir turunu yirmi dört saatte tamamlar. Güneşi buraya koyduğumuzu düşünürsek eğer, bu taraf geceyi, bu tarafta gündüzü oluşturacak. Herhangi bir X noktası düşünün. X noktası şu an sabah saatlerini yaşıyor. Buraya geldiğinde öğlen on iki olacak ve tekrar dönecek ve geceye dönüşecek. Bunun sonucunda ufuk düzleminde bir nokta için X noktasını aldık buradaki. Sabah güneş doğdu. Sabah saatleri her gün güneşin doğduğu saat değişir. Öğlen tam tepeye ulaştı. Güneşin en büyük açıyla geldiği saat oluştu ve akşam tekrar güneş ışınlarının geliş açısı daraldı ve bunun sonucunda gün boyunca güneş ışınlarının geliş açısı farklılaştı ve günlük sıcaklık farkları oluştu. Güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen üçüncü faktör ise eksen eğikliği. Eksen eğikliği sonucunda güneş ışınları ekvatorla dönenceler arasında farklı açılarla gelmektedir. Ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralıyordu. Ama şimdi eksen eğikliğine bağlı olarak yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de ekvatora dik geliyor. yirmi bir Aralık'ta da Oğlak dönencesine dik açıyla geliyor güneş ışınları. Şimdi İzmir'deyiz. İzmir'i düşünürsek eğer, İzmir'de yirmi bir Haziran'da güneş ışınları küçük, e, sıcaklığı artırır, yaz mevsimi yaşanmasını sağlar. yirmi bir Aralık'ta ise daha da uzaklaştığı için güneş ışınlarının geliş açısı daha da daraldı. Bu yüzden de kış mevsimini yaşayacak. Bu yüzden bir yerde yıl içinde güneş ışınlarının geliş açısı değişir.
Şimdi sıcaklık dağılışını etkileyen ikinci faktörümüze geldik. Güneşlenme süresi. Güneşlenme süresi nasıl etkiler e, sıcaklığı? Gündüz süresi önemlidir. Gündüz süresi uzun olan bir ülkede sıcaklık daha fazla güneşlenme olduğu için daha fazla olacaktır. İkincisi de bulutluluktur. Bulutluluk süresi eğer fazlaysa güneşi yeterince alamayacağı için o alanlarda sıcaklık azalır. Ekvatoru düşünelim. Ekvator yıl boyunca yağışlıdır. Yıl boyunca yağışlı olduğu için ekvatorda bulutluluk oranı yüksek. Bu yüzden güneşlenme süresi düşüktür. Üçüncü etkileyen faktör yükselti. Yükselti arttıkça sıcaklık azalır. Çünkü atmosferin ısınma özelliğidir bu. Atmosfer yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu yüzden atmosferdeki yerde gazlar çok yoğun bir şekilde bulunurken yükselti arttıkça yer çekimi azaldığı için gazların miktarı da azalıyor. Ee, yere ulaşan ışın, ışınlar yeri daha fazla ısıtırken e, yerden yansıma sonucunda gazların etkileşimi yüksek, yüksek yerlerde azaldığı için daha soğuk olacak. Nasıl değişiyor bu? Her yüz metrede yarım derece sıcaklık değişimi var. Yukarıya doğru çıkarken azalıyor, aşağıya doğru inerken artıyor. Örnek vermek gerekirse yine İzmir'i alıyoruz. İzmir diyelim yirmi beş derece sıcaklığa sahip. İzmir nerede? Kıyıda. Deniz kenarındaki olan her yer sıfır metre olarak kabul ediliyor. sıfır metre. Konya'yı alalım. Konya'nın sıcaklığını bulacağız. Bulmadan önce diyoruz ki Konya sekiz yüz metrede yer alır. E, Konya sekiz yüz metrede yer alıyorsa iki yüz metrede sıcaklığı yarım bir derece değişeceği için dört derece sıcaklık düşüşü yaşaması gerekiyor. Bu yüzden de yirmi bir derece sıcaklığa sahip olacak. Dördüncü etkenimiz kara ve deniz dağılışı. Kara ve denizlerin ısınması birbirinden farklıdır. Karalar koyu renkli olduğu için güneşi daha iyi alırlar. Aynı zamanda sabittir. Denizlerse hareketli bir saydam ve hareketli bir özelliğe sahiptir. Şimdi bunun sonucunda denizler suya gelen güneş ışınları iki yüz metreye kadar ulaşırken karada suya, e, karaya gelen alan iki metrelik alan ısınacak. E, kara çok hızlı bir şekilde güneş ışınını aldı. O yüzden çabuk ısındı. Çok hızlı bir şekilde soğuyacak. Deniz ise geldi, ısıttı ama derinlere doğru hava, su hareketi oluştu. Bu yüzden de yavaş ısınacak, yavaş soğuyacak.
Bunun sonucunu da şöyle düşünebiliriz. Bir yer düşünelim. Yine biraz önceki verdiğimiz örneği verelim. İzmir ve Konya olsun. İzmir denizel, Konya karasal. Yaz ve kış aylarını düşünelim. Şimdi yazın Konya çok hızlı bir şekilde ısınacak. Ama İzmir ona göre daha yavaş ısınacak. Soğuk diyoruz ama burada kastettiğimiz hani çok sıcak olmaması. Kış mevsimine geldiğimizde Konya çok hızlı bir şekilde soğurken İzmir daha yavaş soğuyacak. Bu yüzden de kışları sıcak geçen İzmir ama yazları daha sıcak olan Konya'dır diyeceğiz. Beşinci etkileyen faktörümüz nem. Nem denizellik etkisi gibi düşünecek burada. Bir yeryüzü düşünün. Bulutların olduğu bir alan. Bu bulutlar güneş ışınlarının yere ulaşmasını engellediği gibi yerden yansımasını da engelleyecek. Bu yüzden de burası aşırı sıcak ya da aşırı soğuk olamaz. Yani ılıman bir iklim olacak. Ilıman bir iklim denizel bir yer gibi düşünün, nemli yerleri. Ama bu her yer için geçerli değil. Örneğin ekvator yıl boyunca termik alçak basınç olduğu için termik alçak basıncı olan bir yer sürekli nemlidir. Sürekli nemli olduğu için de karasal olsa bile, denizel olmasa bile ılıman. Yedinci faktörümüz rüzgarlar. Rüzgarlar sıcaklık dağılışını nasıl etkiliyor? Rüzgar geldiği yerin özelliğini taşır. Yani geldiği yer sıcaksa sıcaklığı artırıcı etkiye sahiptir. Geldiği yer soğuksa soğuk, soğuk hava taşır. Bu yüzden ekvatordan gelen rüzgarlar her zaman sıcaklığı artırırken kutuptan gelen rüzgarlar her zaman soğuk olacaktır. Şimdi kutuptan gelenler soğuk dedik. Yön bildirdiğimiz zaman şuna dikkat edeceğiz. Güney yarımküredeki ülkelerde kutup güneyde olduğu için güneyden gelen soğuk, kuzeyden gelen sıcak. Kuzey yarımküredeki ülkelerde ise kutup kuzeyde olduğu için kuzeyden gelen soğuk, güneyden gelen sıcak olacaktır. Rüzgar her zaman geldiği yerin özelliğini taşır dedik. Eğer denizden geliyorsa rüzgar nemli bir özelliğe sahip olacak, yağış getirebilir. Karadan geliyorsa nemsiz kuru hava taşır.
Bunu daha sonra musonlarda göreceğiz nasıl değiştiğini. Sekizinci etkileyen faktörümüz okyanus akıntıları. Okyanus akıntıları da aynı rüzgarlar gibi. Çünkü okyanus akıntılarını oluşturan sürekli rüzgarlardır. Şu sürekli rüzgarlar ekvatordan geliyorsa sıcaklığı artırarak okyanus akıntılarını, sıcak akıntıları oluşturacak. Kutuptan gelen okyanus akıntıları da doğal olarak soğuk havayı taşıdığı için soğuk akıntıları oluşturacak. Şimdi bunu bir haritada görmemizi istedim. O yüzden şöyle bir harita hazırladım. Şimdi burada dünyayı görüyoruz. Burada en önemli şey ekvatoru çizebiliyor olmamız. Ekvatoru çiziyorum ben şu şekilde. Ekvator dedim. Ekvatoru çizdikten sonra e, ekvatordan gelenler sıcaklığı artırır demiştik. Bunlar hangileridir? Güney yarımkürede doğu kıyılarındakiler sıcak akıntılardır. Bunların tabi isimleri var. Doğu Avustralya, Mozambik, Brezilya sıcak akıntılarını oluşturuyor. Güney yarımkürede batı kıyılarındaysa Peru, Benguela ve Batı Avustralya soğuk akıntıları oluşturuyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Güney yarımkürenin tüm doğu kıyıları daha sıcakken tüm batı kıyıları daha soğuk akıntılarla karşılaşıyor. Gelelim kuzey yarımküreye. Kanada'dan çıkan Labrador soğuk akıntısı, Japonya'da Oyashio soğuk akıntısı bulunurken dünyanın en büyük sistemi olan Meksika'dan başlayıp tüm Avrupa'da okyanusal iklimi oluşturan batı rüzgarlarının etkisiyle oluşan Gulf Stream, Alaska ve Japonya'nın sıcak Kuroshio akıntılarını görüyoruz. Bunlar akıntılarda en önemlisidir. En önemlileridir. Ee, Kuzey Yarımküre'de karşılıklı olarak geldiği noktalarda akıntıların balıkçılık çok gelişmiştir. Çünkü balık çeşitliliği bu alanlarda çok daha fazladır diyoruz. Şimdi diğer etkenimize geldik. Sonuncusu, rakamlandırmayı yanlış yapmışım. Şuradan pardon, altı, yedi, sekize geldik. sekiz bitki örtüsü. Bitki örtüsü nedir? Sıcaklığı en az etkileyen faktörlerden biridir. Neden en az etkiler? Neden bunu söylüyorum? Üniversite sınavında çıkmıştı bu soru. Ee, bitki örtüsü nemin özelliğini gösterir.
Bir yerde bitki örtüsü fazlaysa eğer o zaman ılıman bir iklim vardır. Ilıman iklim varsa bitki örtüsü yoğundur. Yani bitki nemliliği artırır. Bu yüzden de bitki örtüsünün yoğun olduğu yerlerde e, ılıman bir iklim görülür. Çok sıcak olmaz, çok soğuk da olmaz. Bunun dışında etkileyen faktörlerimiz de var sıcaklığı. Nedir? Kar örtüsü yansımaya neden olduğu için toprak, toprağın rengi sıcaklığı belirliyor. Ama bunlar da aynı bitki örtüsü gibi çok çok az etkili olan faktörlerdir diyoruz. Şimdi sıcaklık dağılışını nasıl göstereceğiz? Sıcaklık dağılışını izoterm haritalarıyla gösteriyoruz. Daha önce izoipsi öğrenmiştik. İzo eş demekti. İzoterm de eş sıcaklık eğrileridir. İzoipsin özelliklerini kullanacağız burada. Yani otuz derece izotermini görüyoruz. otuz derece sıcaklığı, içinde sıcaklığın otuz dereceden daha fazla olduğunu, bu aralıktaki kısımda yirmi derece ile otuz derece arasında sıcaklık olduğunu, bu aralıkta yirmi ile on arasında sıcaklık olduğunu görüyoruz. İzoterm eğrileri eş sıcaklık eğrileridir. Sıcaklık dağılış haritaları bu şekilde kullanılır. Bir de indirgenmiş izoterm haritalarımız var. İndirgenmiş izotermde ise sıcaklığı etkileyen sekiz tane faktör görmüştük. Bu sekiz faktörden yükseltinin etkisini yok sayıyoruz. İndirgenmiş haritalarda her yer kıyı çizgisinde kabul edilir. Bu yüzden her yerin indirgenmiş sıcaklığı hesaplanır. İndirgenmiş sıcaklığı hesapladıktan sonra harita çiziyoruz. O zaman dünyada yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklığın dağılış haritasını incelersek eğer otuz derece kuzey yarımkürede olduğunu görüyoruz. otuz derece diğer izotermin de kuzey yarımkürede olduğunu görüyoruz. Güney yarımkürede yirmi derece izotermiyle başlıyor. Demek ki kuzey yarımküre güney yarımküreden daha sıcak. Kuzey yarımkürenin daha sıcak olmasının nedeni daha karasal bir alana sahip olmasıdır. Ekvatordan kutuplara gidildikçe otuz, yirmi, on, sıfır, eksi on diye sıcaklığın azaldığını görüyoruz.